Merhaba, Önem Bilişim Sunucu ve Yazılım Hizmetlerine hoş geldiniz. Bugün sizlere V D S sunucumuz üzerine nasıl Rust sunucusu kurabiliriz onu göstereceğim. Önem Bilişim Sunucu ve Yazılım Hizmetleri olarak altyapımızdaki tüm müşterilerimize ücretsiz olarak kurulum sağlayarak Discord üzerinde birebir destekle nasıl kontrol edileceğini detaylı bir şekilde göstermekteyiz zaten. Ama ekstra olarak dışarıdaki başka firmalarda barınan o değerli müşterilerimize veya değerli bizim müşterimiz olmayan kişilere yardımcı olmak istiyoruz. Bugün sizlere Rust sunucusunu V D S üzerine nasıl kurabiliriz onu göstereceğiz. Öncelikle Rust Server kiralama üç numaralı aldığım paketin alımını gerçekleştiriyorum. Ardından değerli ekibimizin teslimat sağlamasıyla beraber ürünümüz aktif olmaktadır. Ürünün detayına giriş sağladığımda beni böyle bir ekran karşılamaktadır. Bu kısımda ürünün giriş bilgileri yer almaktadır. Ürün içerisinde Windows kurulu olduğu için öncelikle Windows arama kısmına uzak masaüstü diye aratıyorum. Ardından beni böyle bir uygulama karşılıyor. Buradan I P adresimi kopyalıyorum. Ardından yapıştırıyorum ve bağlan diyorum. Bağlan dediğimde daha fazla seçenek diyerek başka bir kullanıcı kullan diyorum. Buraya kullanıcı adını yapıştırıyorum. Ardından şifremi yapıştırıyorum. Tamam diyerek ardından sertifikayı kabul ediyorum ve V D S içerisine giriş sağlıyorum. V D S içerisine giriş sağladığım zaman beni böyle bir Windows ekranı karşılamaktadır. Şu anda sunucumuzun içerisinde herhangi bir Rust sunucusu yüklü değil. O yüzden gelin beraber yükleyelim. Google Chrome'a giriş sağlıyorum. Ardından buraya Rust yazıyorum. Rust'ın buradaki sayfasına giriş sağlıyorum ve birazcık aşağı iniyorum. Biraz daha iniyorum, biraz daha iniyorum. Burada Support kısmına sağ tıklayıp bağlantıyı yeniden aç diyorum. Ve ardından bu ekrana geliyorum. Buradan Rust'ın server dosyalarını indirme sağlamak için tıklama sağlıyorum. Ardından Rust'ın sunucu dosyaları iniş sağlıyor. WinRAR'ı açıyorum ve ardından sihirbazla masa üstüne çıkartıyorum. Evet, şu anda Rust sunucu dosyalarımız ekranımızda gözüküyor. Buradan Update Bat diyerek Rust sunucusunun Steam üzerinden sunucuya indirilmesini bekliyorum. Şu anda kurulumum tamamlandı. Ardından burada bir Rust D C diye bir klasör oluştu. Bunun içerisine giriyorum. Burada Rust'ın server dosyaları beni karşılamaktadır. Ekstra olarak bir adet başlatma dosyasına ihtiyacınız yer almaktadır. Bunun için Önem Bilişim Sunucu ve Yazılım Hizmetleri tarafından hizmet alan tüm müşterilerimize bir başlatma dosyası veriyoruz. Ekstra olarak bu başlatma dosyasını internetten de aratmanız halinde Rust'ın kendi sayfalarında bulabilirsiniz. Başlatma dosyamı içerisine atıyorum. Peki bu dosya ne işe yarıyor? Bu dosya sunucumun hem başlamasına hem de liste üzerindeki gözükecek ismine, açıklamasına ve map büyüklüğünü ayarlamaktadır.
Şu anda sunucum tamam. Fakat vanilya bir sunucu kurdum şu anda. Ekstra modlu bir sunucu kuracaksam şu an ben buraya mod atsam da çalışmayacaktır. Öncelikle gelin bir başlat bat dosyası nasıl düzenlenir onu göstereyim. Başlat bat dosyama sağ tıklıyorum. Edit diyorum. Burada beni sunucunun hostname yani ismi, description açıklaması ve recon password'u yani Rust üzerindeki bir adet e, admin panelinin olduğu panelin şifresi olmaktadır bu. Neyse, oraya geleceğim. Hostname kısmında sunucunun ismini deneme yapıyorum. Ekstra olarak açıklamada alt alta sıralayabilmem için burada alt alta sıralayamıyorum maalesef ki. O yüzden şu şekilde düzenlemem lazım. İki tane denemeyi alt alta sıraladım şu anda. Ters slash n koyduğunuzda bir alt sıraya inip oradan yazmaya devam edersiniz. Bu recon kısmındaki admin şifremi şu şekilde değiştiriyorum. Ardından bu Rust yazan kısımda ise map'in kaydolacağı dosyanın ismini soruyor. Ben Rust olarak boş bırakıyorum. Pardon, dolu bırakıyorum. World size kısmındaysa bir de şurada seed diye bir kısım var. Bu kısımlar map'in büyüklüğü ve hangi map'in açılacağını temsil ediyor. Buradan Google'a giriyorum. Rust Maps yazıyorum. Sayfa üzerinde bir adet map büyüklüğü seçiyorum. üç bin olarak kalsın. Rastgele bir map seçelim. Map'imin sol kısmında yer alan menüden biraz aşağı iniyorum. Burada beni size ve seed karşılıyor. Seed'i kopyalıyorum. World size'ı üç bin olarak güncelleyip seed'i de şu şekilde siliyorum ve seçtiğim map'in seed'ini yazıyorum. Burada ise maximum players kısmından sunucuya maksimum girebilecek kişi sayısını düzenliyorum. Ardından bir adet sunucu U R L'si yani liste üzerinde gözüken sunucunun web sitesini ayarlamam gerekiyor. Ben şu şekilde önem bilişim nokta com olarak yazıyorum ve bu linki kopyalıyorum. U R L kısmına giriyorum. Ardından Header Image kısmındansa bir adet resim ayarlamam gerekiyor. Rust yazıyorum. Görsellere giriyorum. Burada resmin beş yüz on iki çarpı beş yüz on iki olması lazım. Yoksa liste üzerinde resim gözükmeyecektir. Buradan bir resim seçtim. Sağ tıkladım. Kopyaladım. Ardından hızlı resim olarak hızlı resme giriş sağlıyorum. Yapıştır yükle kısmından C T R L V ile yapıştırıyorum resmi. Ardından doğrulamalarım tamamlansın. Resmin yüklemesini gerçekleştireceğim.
Resmin yüklemesini gerçekleştirdikten sonra buradaki resme sağ tıklayıp adresini kopyala yaptım. Ve ardından header image kısmına şu şekilde girdim. Şu anda modsuz sunucum tamamen hazır konumdadır. Modsuz olarak vanilya olarak açılacak ise sunucu şu anda bu şekilde başlatabilirim. Ama eğer mod kurulacaksa ekstra bir de Oxide U mod üzerinden indirerek sunucuya entegrasyon etmemiz gerekiyor. Peki ya bu Oxide dosyasını sunucuya nasıl entegre ederiz? Hemen onu da göstereyim. Google'a giriyorum. Buraya U mod yazıyorum. Siteye giriş sağlıyorum. Doğrulamadan geçtikten sonra siteye yönlendiriliyorum. Buradan Games'e tıklayıp Rust'a tıklıyorum. Ve burada Windows için yayınlanan güncellemeyi, şu Windows yazan yeşil güncellemeyi indiriyorum. Ardından dosyamı indi. Şu şekilde açıyorum. İçerisindeki Rust Dedicated dosyasını sürüklüyorum ve değiştir diyorum. Şu anda Oxide özelliğini sunucuma entegrasyon sağladım. Şu anda başlatmatı başlatmam halinde rahat bir şekilde sunucunuz başlayacaktır.